Hoş geldiniz. Rubeniş Tekstil faaliyet raporunu okudum. Güzel yatırımlar var. Hisse fiyatı da uygun buldum. Şu anda 8,5 FK. 2,47 PDDD'si var. Şu anda bile %28 öz sermaye karlılığı var. Ve tabii ki bilançoları yeni atmaya başladı. Şurada mesela bakın 2021 12, 2021 yıl sonu bilançosu yok mesela. Çünkü yeni bir halka arz görüyorsunuz. Daha yeni açıldı tahtası. Ama son iki bilançosu uygun. Yine böyle bilançolar atarsa eğer yıl sonu 200 milyon net kar olur. Öz kaynakları 522 milyon zaten. Daha iyi bir öz sermaye karlılığı görebiliriz ve tabii yatırımları da iyi. Şu anda diyor 369 kişiye istihdam sağlanıyor diyor. 2022 yıl sonunda devreye girmesi planlanan boya kumaş ve apre fabrikası nedeniyle 700 personel sayısı hedefliyoruz diyor. 369'dan 700'e. Çalışan kişi sayısında da artış olacak. Yatırımlar güzel. Şimdi bakalım. Bir kap haberlerine baktım. Faaliyet raporuna baktım. Bir bakalım notlara. Zaten halka arzda söylemişlerdi zaten yeni tesis yapacaklarını. İşte ne demişler? %40'ı boya kumaş ve apre fabrikası yatırımı 118 milyon buraya. %20'si güneş enerji santrali yatırımı 59 milyon buraya. %10 Ataköy Prestij Konakları inşaat yatırımı 29 milyon buraya. %30 ham madde alım ve işletme sermayesi 88 milyon buraya. Yani borç ödenmiyor. Güzel bir halka arzı olmuş ve halka arzdan gelen paralarda güzel hedefleri var. İyi kullanım hedefleri var. Sonra ne diyor burada? 4 farklı şirket ile 32,5 milyonluk iplik sipariş sözleşmesi imzalanmış. Bir anlaşma varmış. Sipariş gelmiş. Ne diyor burada? Yeni Bosna Köyaltı mevkiindeki arsa vasıflı taşınmazın öz kaynaklarının güçlendirilmesi ve fırsat yatırımlarının değerlendirilmesi kapsamında 120,5 milyon TL bedelle satışı gerçekleşmiş. Şu anda öz kaynakları kaç? 500 milyon. O zaman PDDD'yi düşürecek bu 120 milyonluk. Ha, gerçi bu zaten öz kaynaklara dahil. Çünkü yeni halka arzı olduğu için ve bu da firma içinde olduğu için duran varlıklarda bu zaten gözüküyordur. Ama tabii biraz daha pahalıya satılmış olabilir. Yine öz kaynaklara katkısı olur. Ha, çok büyük bir katkı değil. Şimdi bu hissede önemli olan çalışan kişi sayısının iki katına çıkacak olması. Ve FK'sının şişik olmaması. Çalışan kişi sayısı iki katına çıkacak. Bunlar iyi haberler. Halka açıklığı yüksek değil. Bu da pozitif bir şey. 7 adet boya otomasyon makineleri alım sözleşmesi imzalanmış falan. 18 adet boya makinesi alım yapılmış 37 milyona. Faaliyet raporunda ihracattan bir şeyler bahsedilmiş ama toplam ne kadar ihracat yapılıyor, ne kadar yurt içi satış, toplam satışların içinde ihracatın oranı ne kadar, konuda net bir bilgi verilmemiş. Ama ihracat olduğunu anlayabiliyoruz. Yani ne kadar anlayamadım. Açık bir bilgi de yok. Ama hani ihracat çok yüksek bir ihracat olmasa bile çalışan kişi sayısının iki katına çıkacak olması bu bile yeterli hisseye potansiyelli görmek için. Ama yine ihracattan az buçuk da olsa bahsedilmesi Yani böyle bir hedefleri olduğunu anlıyoruz. Şirketin faaliyetleri, önemli gelişmeler, ana faaliyet alanları tekstil. Şirketin ana faaliyet alanı esas olarak tekstil sektöründe iplik ve kumaş imalatı yapmak üzerine. 2015 yılında organik kompakt ipliğini üretmek için Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nde 90 bin metrekarelik arazi üzerine iplik tesisi kuruldu. Yatırım maliyeti 50 milyon dolar olan tesis satın alan arazinin 50 bin metrekarelik kapalı alanı üzerine inşa edilip Türkiye, Orta Doğu ve Balkanların en modern iplik tesisi olmuştur. Şirketin Balya Pamuk Akredite Laboratuvarı vardı. Bu da hoşuma gitti. İnşaat işi de yapıyor. Şirket esas olarak tekstil sektöründe iplik, kumaş ve imalatı yapmakla birlikte inşaat sektöründe de faaliyetleri bulunmakta. Faaliyet devam eden projeleri bir tanesi buymuş. Yani bir tanesi de bu yani sadece. Ataköy Prestij Konakları ve Boya Kumaş Apre Tesis şirketin 2018 tarihinde Başbakanlık Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'ndan satın alan arsa üzerine 39 dairelik inşaat çalışmasına 2021 yılı Nisan ayında başlandı. Boyahane fabrikasının inşaat çalışmalarını da RUBNS üstlenmiştir. 36 bin metrekare arsa üzerinde yapılmakta. Projeye ilişkin altyapı çalışmaları başlatıldı. Projenin 31 Aralık 2022'de faaliyete geçmesi hedeflenmekte. Yani az kaldı. Ben zaten 2022 Ağustos'tayız. Şirket faaliyetlerinin gelişiminde önemli olaylar. 2015 yılında organik kompakt ipliğini üretmek için Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nde 90 bin metrekarelik arazi üzerine iplik tesisi kuruldu. Entegre tesis olma hedefiyle günlük 25 bin kilo üretim kapasiteli Mayer marka örme kumaş makinesi ile birlikte Confidence in Textiles, GOTS Organic Textile, BCI Organic 100 falan işte bir şeyler sertifikalarına sahip bir üretim tesisi konumunda. 2020 yılında RUBNS Klima Sanayi Ticaret olan ünvan RUBNS Tekstil Sanayi olarak değiştirildi. 2022 yılı ortalarında boya kumaş ve apre fabrikasını açmayı planlanmakta. Burada çalışan kişi sayısının artışından bahsettim. Çok önemli bir durum. Firma şu anda 6 ayda yaklaşık 100 milyon. Bunu yıllığa vursak yıllık yaklaşık 200 milyon kar eder gibi gözüküyor. Bu son iki bilanço gibi gelirse diğer bilançolar. Tabii yıl sonunda daha iyi bir bilanço gelebilir. Çünkü siparişlerin alınma zamanları falan olabiliyor. Öz kaynaklar şu anda 522 milyon. Yatırımla çalışan kişi sayısı iki katına çıkacaksa edilen kar da iki katına çıkacak diye hesaplayalım. Borsa 400 milyonluk karı hedefler. Bu da yaklaşık %80 öz sermaye karlılığı eder ve PDD'de 5 olabilir. Şu anki PDD'de 2.47. Hisse yarı fiyatında denebilir. Tabi bu diğer bilançolar bu son iki bilançodan daha iyi de gelebilir. Ve bir inşaat satışı da oldu. Şurada bahsedeceğim. Bu inşaat satışından da 180 milyon gözüküyor.
Ve bilançoların son iki bilançodan daha iyi gelmesini ve daha iyi bilançolar geldikçe PDD'nin daha da düşeceğini düşünürsek, yani bu hisse bir yıl içinde 3 katına çıkma potansiyeli taşıyor. Yani şu anki fiyatı 17 lira. Bir yıl içinde 50 lira olabilir bu hisse. Borsa fiyatlamaya kalkarsa, yok fiyatlamazsa eğer ettiği kar kadar yükselir. Tabii ki bu sözler tutulursa, planlanan olaylar gerçekleşirse durumlar bu şekilde olur. Ataköy Prestij Konakları şirket 2018 tarihinde Başbakanlık Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'ndan satın alınan arsa üzerine 39 dairelik inşaat çalışması başlatıldı. Lokasyon olarak merkezi konumda bulunması ve oldukça rağbet gören bir noktada olması nedeniyle şirkete gelir anlamında katkı sunacak bir proje olması beklenmekte. 8000 metrekare inşaat yapılmakta olan projede metrekare birim maliyeti yaklaşık 600 dolar. Bu hesaplamayla projenin toplam maliyeti tahmini 4.8 milyon dolar civarı projekte edilmiştir. 2022 tarihine kadar, 6. ayın 30 2022 tarihine kadar, bu yeni halka arz sürecine kadar o zaman da kaba inşaat tamamlanmış, A blok dış cephe prekast kaplaması tamamlanmış, B blok dış cephe prekası devam etmekte. A ve B bloklarının çatı çelik karkasları yapılmıştır. A bloğun asansörleri tamamlanmıştır. Bütün dairelerin duvarları örülmüştür. Firma öz kaynaklarından 19 milyon TL civarında harcama gerçekleştirmiştir. Söz konusu dairelerin sözleşmeyle satış işlemlerine başlandı. Satıştan beklenen toplam gelir kurlara bağlı olarak değişkenlik gösterebilse de şu anda asgari, yani en az 277 milyon 400 bin TL'dir. Bunu hesapladığımızda 4.8 milyon dolar maliyeti var diyor. Doları 19'dan hesaplasak 91 milyon TL der. 277 milyona satılsa 180 milyon aradaki fark kar olarak yazar. Bu 277 asgari dedi yani. Bu 180 milyona daha da fazla kar edebilirler buradan. Şu anki öz kaynaklar 522 milyon. Bu da edilen karı arttırır. Yani bu 180 milyonluk da kara pozitif ilave eder. Öz sermaye karlılığını da arttırır. 5 PDD diye hesaplamıştık ederi. Bu haberle birlikte 6 PDD'de verilebilir ama tabii ki şu iki karın da artması söz konusu. Tabii şu gelecek bilançolar şu son iki bilançodan daha iyi kar yazabilir. Çünkü burada ihracattan bahsediyorlar. Faaliyet raporunda isteyen durdurup okuyabilir. Ve ben hani şu ihracat rakamlarını topladığımda işte 1483 milyon, 161, 160 bunları topladığımda 1.8 milyar yapıyor yaklaşık. Ve firmanın brüt kar marjı %33. İşte şu 1 milyar 800 milyonun %33'ünü aldığımda 594 milyon çıktı. 594 milyon net kar ihracata katkı beklenir ama net kar yıllık 150 milyon yazıyor şimdilik. Bu sadece örme kumaşta yazıyor.
Hadi örme kumaştaki ihracat anladığım kadarıyla. Tabii firma faaliyet raporunda bazen Türkiye'deki tekstil sektörünün ihracat rakamlarından da bahsediyor. Ama burada şirketin dediği için kendi şirketinden bahsediyor sanırım. Daha çok daha iyi bilançolar görebiliriz. Böyle söyleyeyim. Ama tabii ki bu seviyede bir bilanço gelse bile 8,5 FK bu hisse yine de uygundur yani. Hani yine 60-70 milyon kar açıklasa bile iyi yani söylemek istediğim. Zaten yeni yatırım olacak. Çalışan kişi sayısı iki katına çıkacak. Çok daha iyi bilançolar zaten göreceğiz. Boya kumaş ve apre tesisi bahse konu projenin toplam maliyetinin makineler dahil yaklaşık 13 milyon euro olacağı öngörülmekte. Proje kapsamında 2021 yılı sonuna kadar şirketin öz kaynaklarından yaklaşık 18 milyon TL harcanmıştır. 2022 yılına gelindiğinde halka arz sürecine kadar toplam 32 milyon TL harcanmış olup inşaat tamamlanana kadar maliyetlerinin döviz kurlarından kaynaklı olarak 60 milyon TL'ye yaklaşacağı öngörülmekte. Halka arz sonrası için makine siparişlerinin çalışması da yürüten firmamızın yeterli ve Alman teknoloji firmalarıyla yaptığı görüşmelerde günlük kapasitenin 35-50 ton arasında belirlenmesi halinde yaklaşık 10 milyon euro tutarlı makine sipariş görüşmelerini devam ettirmekte. Projenin Aralık 2022'de faaliyete geçmesi hedeflenmekte. Halka arz tutarı 306 milyonluk bir halka arz tutarı oldu. 2022 ilk 6 ayında yapılanlar bu inşaattan bahsetmiş. 2022 yılı Haziran sonuna gelindiğinde alüminyum cam ve balkon kapıları alımları falan. Yani bu inşaattan bahsediyor. Boyahane kumaş apre tesisleri 2021 yılı içinde karkas sistem fabrika dış cephe panel çalışmaları yapılmıştır falan, bunlardan bahsediyor. Yani gördüğünüz gibi burada üretim var. Gelişen bir sanayi var. İşte coinlerden farkı bu. Somut bir şekilde gözümüzle görüyoruz. Tabii şimdi resim deyince şu resimlere de bir bakalım. Şöyle bir resim görelim, gözümüz gönlümüz şenlensin. Böyle resimler de mevcut. İşte burada gördüğünüz gibi üretim yapılıyor real bir şekilde, real hayatta somut gerçekleri olan bir yatırım. Devlet teşvik ve yardımları. 30 Haziran 2015 tarihi itibariyle şirket 10 yıl süreyle gelir vergi stopaj desteği, 12 yıl süreyle sigorta primi, işveren hissesi desteği falan ve teşvikler de var. Bu teşvikler çok pozitif dönüşleri oluyor bilançolara. Sasa'da görmüştük bu teşvik faydalarını. 2032 yılına kadar şirketin mevcut durumda faydalandığı teşvik ve destekler devam edecektir diyor 2032 yılına kadar. Kapasite kullanım oranları %100'ler, %80'ler, 90'lar gördüğünüz gibi. İplik üretiminde kapasite oranı %100. Örme kumaşta %47'lere düşmüş. Şu anda %87'ye yükselmiş. Durumlar bu şekilde. Hisse hedef fiyatını da video içinde söyledim. Faaliyet raporundan notlarımıza da baktık. Şu anda 13 liralardan halka arz edilmiş. 19'u görüp satış yemiş. Şu anda 17 lira. Bir yıl içinde 50 lira olma potansiyeli taşıyan bir hisse. Hedefler gerçekleşirse, yani firma hedefleri gerçekleşirse bir yıl içinde 50 TL olma potansiyeli taşıyan bir hisse. Ne kadarlık alım yapılabilir? Tabii bu yeni bir hisse. Yeni bir hisse olduğu için ben biraz daha temkinli yaklaşıyorum yeni hisselere. Daha kendini ispatlayamadığını düşünüyorum borsa tarihi olarak. O yüzden yeni hisselere ben biraz daha temkinli yaklaşıyorum. O yüzden çok yüklenmemenizi tavsiye ederim. %2, %5 bence mantıklı olur portföyde. Destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilir. Bir de yeni Twitter hesabı açtım. Genç Borsacı YTD diye. İsteyen bunu da takip edebilir. İzlediğiniz için sağ olun.